Abicim kaleye at kaleye.
Abi olmuyor.
Neden olmuyor?
Geldi yok.
Emir düzgün at. Oh. Emir bize kale lazım.
Tamam.
Annemden isteyin.
Zaten.
Anne bize kale lazım.
Uf, bu ne ya? Kale mi lazım?
Evet.
Anne bir de sana lazım.
Kale, ne kalesi anneciğim?
Ben
Futbol maçı yapacağız.
E tamam Efe, içeride oynuyordunuz ya biraz önce.
Ama kale lazım.
Efe kalesiz oynayın anneciğim.
geldi gelsin.
Hayır.
Geldi gelsin.
İki tane kale lazım.
Ama bizde iki kale yok ki, bir kale var sadece.
Tamam bir kale o zaman.
Bir kalem. Üf, Efe ya şimdi o şu üst dolapta çıkarttırma bana ya.
Anne geldi.
Hadi.
Ha?
Hadi evet zıpla.
Hayır annem, zıplatma onu, düşer, tam köşede duruyor bir de.
Emir gel buraya. Hadi zıpla.
Zıplamadan gitmeyecek misiniz?
Hayır.
Emin misiniz?
Evet.
Daha burayı toplamadım. Baksana Efe, her yer dağınık oğlum.
Kaleyi vermezsen gitmiyoruz.
Üf, tamam ya, tamam veriyorum o zaman.
Çok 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 çok.
Dur bekle bakalım. Nerede kale?
Bir dakika geliyorum.
Şurada kale var bir tane. Of. Tamam. Şunu bir alın bakalım.
Aa, ben Efe.
Kuracağız bunu mecbur. Şu an kurulu değil. Geliyorum. Aa, beni bırakıp gittiler. Kendiniz kuramazsınız ki. Gerçek.
Ben de kazandım.
Aa, gittiler gerçekten. Kurabilecek misiniz? Anneciğim kendiniz kuramazsınız. Yardım edeyim mi?
Biz kendimiz kuracağız.
Eminsin. Yardım etmeyeyim yani.
Hayır.
Beş dakika sonra yanıma geleceksiniz de neyse ben gidiyorum o zaman.
Emir biz halledeceğiz.
Olmuyor.
Ben de yapamıyorum. Anneme de hava attık. Çalmamız lazım kardeşim.
Mama abi.
Bir tane daha çubuk lazım. Bundan daha uzun. Bu arkaya mı? Ama iki tane var. Emir onu ver bakayım. Ha, onu. Beyazı. Onu ver. <laughs> Onu onu. Ha, yanlış takmış.
Bir gitti. Ben yapmam. Yapmam. Abi yapamıyorum.
Ya kardeşim ben halledeceğim. Tabii halledebilirsen. Dur ver.
Abi geldim.
Ama halledeceğiz diyorum. Abicim bana güven. No. Ha.
Abi bitti mi?
Tamam. Emir bitti.
Bitti.
Ha, hadi. Buraya koyalım şimdi. Buraya. Dur. Ha, Emir o kalenin önünde dur. Bak böyle dur. Dur böyle burada. Ya dur. Emir kaleyle maç yapacağız ya.
Yeah.
Geç o zaman hadi.
Gerçekten.
Sesler geliyor. Bakalım ne yaptılar.
Anne dur.
Yapamadınız değil mi? Ben dedim size.
Ben.
Ben size... Aa! Nasıl yaptın ya kaleyi?
Yaptık. Geldim.
Vay, helal olsun Efe sana.
Geldim.
Anneciğim tebrik ediyorum. Bundan sonra seninle ilgili düşüncelerim değişti. Hemen sana yapamazsın dememeliyim.
Emir hadi geç oraya, kaleye gol atacağım.
Emir geç bakalım abi kaleye gol atsın. Tamam mı? Gol atacağım bak şimdi. Heh.
Allah.
Ay olmadı. Abisi bir daha yolla.
Kırmızı attım.
Aa.
Tamam koş al hemen topu. Hadi at bakalım, gol at. Tüh ya. Allah! Neredeyse gol atıyordun. Emir ne yapıyorsun anneciğim? Gel bakayım buraya. Emir. Anneciğim bu senin gözlüğün değil ve sen bunu taktığında bak bakayım bana, sen bunu taktığında gözlerin bozulur. Sen gözlük mü istiyorsun? Bu abinin gözlüğü. Senin bunu takmaman gerek, biliyorsun değil mi? Biliyor musun? O zaman bunu önce ne yapacaksın? Bunu gideceğiz abiye vereceğiz değil mi? Çağır bakalım abini.
Abi.
Abisi gelir misin be? Abisi bu kimin gözlüğü? Niye peki gözünde değil? Bunu senin takman gerekiyordu değil mi? Sen ne yapıyorsun içeride bakalım? Bakalım bir.
Anne baba.
Oyun oynuyorsun değil mi bilgisayarda? Hem de gözlüğün olmadan. Hemen gözlüğünü tak bakalım. Emir sen de beni bekle, ben şimdi sana gözlük getireceğim, tamam mı?
Bir dakika.
Bekle. Ne oldu anne? Ne yapıyorsun? Aferin anneciğim, gözlüğünün camını temizlersen daha güzel görürsün.
Anne sana tek
Tamam sen de haz- bekle bakalım. Geç koltukta otur, çiçek ol önce, koltuğa geç.
Sıkmıyor artık.
Hı. Çiçek ol, bekle, bak sana da çok güzel bir gözlük getireceğim, tamam mı?
Benim sıkmıyor.
Bakalım Emir'in gözlüğü neredeydi? Heh, burada. Ta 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 tam, Emir'in gözlüğünü bulduk. Kral Şakir gözlük. Emir bak senin gözlüğün anneciğim, Kral Şakir. Gel bakalım içeri yürü. Abi de görsün, gel gel gel. Abisi bak Emir'e yeni gözlük aldık. Hem de Kral Şakir.
Aa, çok güzelmiş.
Çok güzel değil mi? Sevindin mi? Hadi açalım da Efe. Bunu açmak için yalnız bize makas lazım annem.
Ama küçükten makas getiremez ya.
Sen... Efe gene beni kandırıyor musun sen? Bekleyin. Ay Emir kesilmiyor. Kesilmiyor annem. Efe sen kessene bunu. Emir kesilmiyor, olmuyor anneciğim. Heh. Anneciğim.
Dur anne sen dokunma, bir şey yapalım.
Heh. Kesebilecek misin?
Bitti bitti.
Efe'cim öyle kesemezsin.
Anne hadi dedem abi.
Öyle de olmaz. Kesmen lazım. Heh. Kes Efe, aynen. Kesti. Kesti abi, kesti kesti. Yaşasın.
Ne? Artık.
Sen nereye ne, nasıl gidebilir miyim? Nereye gideceksin annem?
Oraya Rüya, Rüya telefonda şu an beni bekliyor.
E niye buradasın o zaman? Sen gitsene.
Anne ne ne bu?
Sen neyi bekliyorsun? Yürü yürü.
Niye bu?
Tak bakalım. Bakalım Emir'in gözlüğü nasıl? Kulağının arkasına koy anneciğim. Olmadı değil mi? Bak bir daha gel bakalım. Ay. Aç bakalım şu gözlüğü önce. Heh. Hayır, hayır aç anneciğim, aç. Şimdi tak. Heh. Aferin. Oy. Bir, bir buraya. Diğeri de buraya. Şunu da çıkaralım. Bakayım Emir'e. Emir sen bir Kral Şakir oldun artık.
Öde.
Beğendin mi? İn bakalım, gel indireyim seni.
Yedi.
Git bak bakalım aynada nasıl olmuş. Annem gel kulağının oradan düzeltelim. Gel, bu olmamış. Heh, bakayım öbür tarafa. Heh, o da tamam. Git bak bakalım aynada beğenecek mi?
Anne.
Bak bakalım aynada. Güzel mi? Beğendin mi?
Yedi.
Güle güle kullan anneciğim.